Merhaba, ben psikolog Vedat Cengiz. bin dokuz yüz altmış altı İstanbul doğumluyum. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Hacettepe Üniversitesi mezunuyum. iki bin yedi yılında tanıştığım, iki bin on üç yılında üç yıllık eğitimini tamamladığım aile dizimi uygulaması konusunda sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Aile dizimi nedir? Aile dizimi hem zihne hem kalbe dokunan bir çalışma yöntemi. İnsanın bugünü ve geçmişinden gelen yüklerini arındırmaya, onu daha güncel, daha mutlu, daha anda kalmaya yönlendiren bir çalışma sistemi. Aslında birçok psikolojik çalışmanın altyapısını toparlamış. İşin içinde bütüncül terapi de var, psikodrama da var, diğer çalışma yaklaşımları da var. Kimlerle çalışılmalı noktasına gelince aile diziminde öncelikle tıp, psikoloji ve psikolojik danışman ve rehberlik mezunları lütfen ama lütfen uzun süreli gerçekçi eğitim almış uygulayıcılarla çalışılmalı. Çünkü sadece bedeninizi değil, ruhunuzu ve zihninizi de bu çalışmada ortaya koyuyorsunuz. Bu çalışma sonucunda kendi gerçeğinizi, ailenizin, atalarınızın sırlarını, bilgilerini görüp bambaşka bir farkındalık ve bakış açısıyla hayata devam edebiliyorsunuz. Aile dizimi sadece aile kelimesiyle sınırlı değil, anne babayla sınırlı değil, atalarla sınırlı değil. İşletmeler, organizasyonlar, şirketler içinde aile dizimi yapılabilmekte. Öğretim hayatınız içinde aile dizimi yapılabilmekte. Sağlık konusunda, hastalıklar konusunda aile dizimi yapılabilmekte. Yeter ki bu eğitimlerin uygulayıcı kişiler tarafından alınmış olmasına dikkat etmek lazım. Kıza babayla olan ilişkisindeki kırılmanın aslında babaannenin babayla olan ilişkisizliğinin yol açtığını öğrenebilirsiniz. Çünkü babaannenin yaşadığı kaderin ne olduğunu bu çalışma esnasında görebiliyoruz. Belki sevdiği insana kavuşamadı ve başka bir insanla evlendirildi. Haliyle zor şartlarla devam etti hayatına. Ya da göç, savaş, kıtlık gibi zorlu dönemlerden geçti ve çocuklarına beklenen, istediği ilgiyi veremedi. Ama bu çocuğun sadece sanal beklentisi. O, o an gerçekten verebileceği her şeyi vermiş oldu. Aile dizimi bu bakış açısıyla geçmişle barışmak, bugün de olmak ve gelecek için umut taşımak demektir.